Merhabalar Webrazzi dinleyenleri, ben Erdem Papuçan. Bugün Lonca Girişimcilik Merkezi'nin Demo Day'indeyiz. Yanımızda Doktor Selman Ortaköy var. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Önce birlikte bir görev değişikliği olmuş.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Burada kısmet oldu bize de öğrenmek.
Çok sağ olun.
Ee, bir görevinizin detaylarını alalım. Ee, neler yapacaksınız artık onları öğrenelim.
Ee, Kuveyt Türk'te e, geçen hafta yapılmış olan organizasyonel değişiklikle birlikte e, dijital bankacılık, dijital pazarlama odağında çalışılacak olan ve dijital kanallarımızdan sorumlu bir yapı oluşturuldu. Bunun haricinde e, strateji ve inovasyon adında yeni bir grup oluşturduk. E, o grubun sorumluluğu şu anda e, bende olacak bundan sonraki süreçte inşallah. E, strateji ve inovasyon grubumuzun içerisinde strateji planlama e, birimimiz, e, proje yönetim ofisimiz, süreç ve müşteri deneyimi müdürlüğümüz ve dijital dönüşüm ve inovasyon birimimiz ile faaliyete devam edeceğiz.
Şimdi güzel oldu. Burayı da detaylandıralım.
Evet.
Burada neler olacak, neler yapacaksınız ve s- dijital dönüşüm kapsamında aslında neler yapacaksınız banka olarak? Ee, sizin tasarrufunuz nasıl olacak bununla ilgili?
Evet. Aslında dijital dönüşüm tabii çok genel, çok geniş bir konsept. Bugün fiziki bankacılığın hala daha banka finansallarındaki bilançoda, gelir tablosundaki ağırlığının devam ettiği ama giderek bir takım ürünlerin ve hizmetlerin değişik iş modelleri çerçevesinde farklı kanallara doğru kaymasını hep beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla şubelerimizde müşterilerimize verdiğimiz hizmetlerin de dijital dönüşüm kapsamında ele alınıp mümkün olduğu kadar self-servis kaynaklara ve şube içi müşteri deneyimini de gözeterek orada otomatize ettiğimiz bir takım süreçlerle beraber hem yapay zekaya hem self-servis kanallara hem de merkezileştirmeyle beraber merkezi ekiplerimize taşıdığımız ve şubelerimizi daha pazarlama odaklı ve danışman bankacılık konseptiyle yeniden kurguladığımız bir süreç yaşıyoruz. Aslında bu anlamda dijital dönüşüm dediğimiz kurgunun önemli bir bacağı tabii ki fiziki şubelerimizin dönüşümü. Bununla birlikte tabii ki e, analitik pazarlama kurgularının, senaryolarının merkezi ekiplerimiz tarafından daha da canlandırılması, robotik süreç otomasyonu çalışmalarıyla beraber sık tekrar eden ve daha basit olarak nitelendirdiğimiz bir takım süreçlerimizde robot çalışanlarımızın istihdam edilmesi, bu zaten bizim iki yıldır devam ettirdiğimiz ve giderek derinleştirdiğimiz bir yaklaşım. Tabii ki bir takım karar mekanizmalarının yapay zekaya aktarılabilmesi banka içerisinde, bunun içerisinde tahsilat modellemelerimiz, tahsis modellemelerimiz, fiyatlama modellemelerimiz tamamı dahil olmak üzere veri altyapımızla birlikte yapay zeka kurgularımızın da derinleştirilmesi. Aslında birçok buna benzer dijital dönüşüm projelerimiz söz konusu. Hepinizin bildiği gibi bizim E, Senin Bankan adını verdiğimiz uçtan uca e, katılım bankacılığının da ilk e, dijital bankacılık platformumuzun var. Bununla ilgili de aynı şekilde önümüzdeki dönemde sizin de bildiğiniz e, doğrudan görüntülü görüşmeyle hesap açılış hizmetinin de devreye girmesiyle beraber, evet, malum pandemiyle beraber uzunca bir süredir aslında bankacılık sektörünün beklediği ve geçtiğimiz ay hayata geçen mevzuat anlamında Ocak ayı itibariyle de altyapıların tamamlanmasıyla beraber hayata geçecek olan bir, e, o da tabii ki eksik olan dijital kurgunun önemli bir bacağıydı.
Malum pandemiyle beraber hızlanan bir süreç oldu.
Hesap açılış eksikti. Islak imza gerektiren ve fiziki temas gerektiren bir süreçti. Bununla beraber de dolayısıyla mobil e, şubemiz, Senin Bankan e, dijital bankacılık platformumuz, bununla ilgili de tabii ki dijital pazarlama ekiplerimizle beraber de müşterilerimize uçtan uca dijital hizmet verme anlamında bir takım e, çalışmalarımız hızlanarak devam edecek.
Süper. Peki madem Demo Day'deyiz, Lonca Demo Day'indeyiz.
Evet, aynen.
E, Lonca'yı nasıl konumlandırıyorsunuz bu senaryolara, bu gelecek planlarına?
Evet. Şimdi aslında bahsettiğim gibi yani e, strateji ve inovasyon yaklaşımımızın önemli bir bacağı da inovasyon. E, bugün bankacılık sektörü açısından baktığımızda inovasyonun önemli bir bacağı tabii ki fintechler. Hem kurum içi girişimcilik yaklaşımımız hem kurum dışındaki yani ekosistemdeki bir takım yeni, bugün Lonca'da da halihazırda dinleyecek olduğumuz, mezun ettiğimiz arkadaşlar arasında da çok kıymetli fintechler var ki biz bu dönemi uçtan uca fintech dönemi olarak konumlandırmıştık Lonca'da. Onlarla birlikte de şekillendirdiğimiz çok inovatif bir yeni bankacılık sistemi söz konusu. Buna adım adım ilerliyoruz mevzuatında desteğiyle birlikte. Bu açıdan bizim için e, Lonca çok kritik bir öneme sahip girişimcilik merkezimiz. Burada Kuveyt Türk'le beraber önümüzdeki dönemde çalışabilecek hem açık bankacılık hem platform bankacılığı, Banking as a Service dediğimiz kurgunun da içerisinde önemli noktalara konumlandıracağımız müşterilere hizmet verme anlamında yeni girişimlere temas etmemiz, onlarla birlikte yeni projeler geliştirmemiz anlamında Lonca'dan çok fazla istifade ediyoruz. Lonca'yı biz iki bin on yedi yılında kurduk. Ee, tabii sadece finansal teknoloji şirketleri değil, teknoloji tabanlı birçok yeni girişime, ekonomimize katkı sağlayacak yeni girişime de e, Lonca'da destek vermeye çalıştık bugüne kadar. Bunlardan bir kısmı fintech'ti. Tabii banka olmamız hasebiyle son dönemde biraz fintechlere odaklanalım istedik. Ve bu dönem sadece dokuz adet çok iyi fikirlere sahip fintech e, arkadaşlarımızla, girişimleriyle beraber olduk. E, ve şu anda hali hazırda aktif olarak da bu girişimlerle projeler yürütüyoruz. Hı hı. Bir takım entegrasyonlar A P I bankacılığı üzerinden birlikte müşterilerimize hizmet verme noktasında çalışmalarımızı derinleştireceğiz.
Çok güzel, çok teşekkürler. Son olarak da şunu sormak istiyorum. Gelecek planlarınız nedir? İlerleyen süreçte bizi neler bekliyor?
Aslında e, şu çok kritik gerçekten. E, bankacılık sektörü yani belki de Endüstri iki sıfır, üç sıfırla canlanan, ilerleyen, internetin hayatımıza girmesiyle beraber hızını arttıran, akıllı telefonlarla beraber de artık çok çok fazla günümüz hayatına penetre etmiş bir dönüşümü yaşıyor. Bugün Kuveyt Türk'te temel hizmetlerimizde yüzde doksana yakın müşterilerimize mobil kanallardan hizmet verme noktasına gelmiş durumdayız. Şimdi yeni bir faz başlıyor aslında. Değişimin, dönüşümün hızına yetişmekte artık tüm kritik oyuncuların zorlandığı bir döneme başlıyoruz. Bunun tabii ki işte I O T'ler, önümüzde daha henüz çok fazla keşfettiğimizi düşünmediğim blockchain teknolojileri, yapay zekanın biraz önce bahsetmiş olduğum kritik karar süreçlerinde konumlandırılması, robotik süreç otomasyonu çalışmaları ve açık bankacılık. Açık bankacılık bunlardan belki en kritiği mevzuatla beraber, e, hayatımıza daha fazla girecek. E, dolayısıyla Kuveyt Türk olarak biz bir taraftan ana bankacılık bünyemizi sağlam adımlarla devam ettirirken ve müşteri deneyimine tam olarak odaklanmışken hem fiziki kanallarımızda hem de dijital kanallarımızda bir taraftan da sektördeki önemli oyuncularla işbirliği yapacağımız açık bankacılık ve platform bankacılığı kaslarımızı kuvvetlendireceğimiz yeni bir döneme giriyoruz. Bu açıdan, e, çok heyecanlı, çok dinamik bir değişim, dönüşüm sürecine girmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz aslında.
Çok teşekkürler cevaplarınız için.
Rica ederim.
Bir başka videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.